E-Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin genel gündemini, Süper Lig'in genel gündemini, her şeyi konuşacağız. Ama öncelikle Fenerbahçe Medicana'yı tebrik ederek başlayalım. Galatasaray Daikin'i 3-2 mağlup eden Fenerbahçe Medicana seride durumu 2-1'e getirdi ve rakibini eleyerek Sultanlar Ligi'nde finale yükseldi. Finaldeki rakibi Vakıfbank Fenerbahçe Kadın Voleybol takımının. Dün Sivasspor karşısında Fenerbahçe bir maç oynadı. Maçı 3-1 kazanmasını bildi. Gollerden birini Anderson Talisca, belki de son 5 yılda hiç frikik gol hatırlamıyorum Fenerbahçe'ye dair. Geçen sene İrfan Can Kahveci'nin olması, Mert Hakan Yandaş'ın olması lazımdı. Ama kritik maçta kilit çözen frikik dedim mi de Anderson Talisca insanlara güven verdi ki çoğu yorumcuda şunu gördüm, artık kolpaları değildir bilmiyorum. Topu bir karış geriye çektiğinde gol olacağını hepimiz biliyorduk diyor. 3 aşağı 5 yukarı hepsi. Ki ben de aynı hissiyata kapıldım. Gerçekten uzun yıllar sonra frikikten bir oyuncunun gol atması Fenerbahçe'de, maçı çözmesi özellikle de çok hoşuma gitti. Tadic'in tuhaftır. Fenerbahçe'de 2 tane ceza sahası dışından şutu var. Birini 50-60 metreden Adana Demirspor attı geçen sene. Bir de bu sene Sivasspor maçına tam maçın sıkıldığı anda, vidaların ve zorlama olduğu anda çıktı. Muazzam bir ayak içi plaseyle, sert şut değil, yine power şut değildi ama muazzam bir plaseyle, teknik bir plaseyle golü harika bir şekilde attı. Bright Osayi Samuel'in maç sonu açıklamaları vardı. Sözleşme konusunda sanki birileri benden daha iyi biliyor gibi konuşuyor. Ben en başından beri aynı şeyi söylüyorum. Burada mutluyum. Başkanla çok iyi bir ilişkim var. Şu an tek düşüncem şampiyonluk, sonrasında başkanımızla görüşeceğiz diyor. Aynı zamanda da kalan bütün maçlarımızı kazanırsak şampiyon olacağımıza inanıyorum diyor Bright Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel için geçmeden konuşalım. Bana artık inandırıcı gelmiyor açıklamaları. Bu tarz açıklamalarda bulunuyor kendisi ama dediğim gibi inandırıcı gelmiyor artık. Yani bu kadar dönem olmuş, Ocak transferinde Fulham'la adın çıkmış, işte son gün gitmek istemişsin, gitmemişsin. Taraftar hani senin çok iyi futbolcu olduğun için iyi bir futbolcusun. Ama çok çok iyi bir futbolcu olduğun için hani sana bu kadar bağlı değil. Ruhi olarak sana bağlı, tamam mı? Seviyor taraftar seni, seninle taraftar arasında bir bağ vardı. Tamam mı? Taraftar bunun için senin kalmanı istiyordu zaten. Bunun için sana sözleşme istekleri vardı taraftarın. Ama anlaşılan o ki Bright Osayi Samuel de bunu fırsat bilip ya yüksek bedelli bir kontrat istedi ya işte şey yaptı, bilmiyorum artık. Bu arada Fenerbahçe'nin statla alakalı gelişmesi de var, onu da konuşacağız. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum.
Jose Mourinho'nun En-Nesyri için bir açıklaması vardı. Yusuf En-Nesyri için. En-Nesyri zorlu bir dönemden geçti çünkü Ramazan döneminde fiziksel olarak eksiklik hissetti ancak tekrardan gücünü kazanmaya başladı. Eksiklik değil fazlalık hissetmiş olması lazım. Bu En-Nesyri'nin yanlış hatırlamıyorsam United'a attığı golden sonraki sevinci, bakın boğazındaki kemik gözüküyor, damar gözüküyor, bunlar gözüküyor. En-Nesyri'nin son tıraş videosunda buralar hep gıdı. Hep dolu dolu. Yanakları daha şişkin. Yusuf En-Nesyri bu. Kilo aldığı göze görülüyor ki bazı Fenerbahçeli hesapların, duyumcu hesaplarının kilo fazlası olduğunu teyitler nitelikli açıklamaları var. Dilerim ki En-Nesyri en kısa sürede tekrar eski kilosuna kavuşur. Ancak ben Dzeko'nun Talisca ile daha uyumlu olduğunu, bu bir. İkincisi Dzeko'nun En-Nesyri ile daha uyumlu olduğunu, bu iki. Üç olarak ise En-Nesyri ile Talisca'nın uyumlu olmadığını düşünüyorum. Çünkü Talisca, fark ettiyseniz duvar pasını yapmayı çok seven bir insan. Verip markajındaki adamı ekarte edip demarke pozisyona geçip deplase olup topu tekrardan geri almayı çok seven bir oyuncu. En-Nesyri'de ise o yok. En-Nesyri'de ne var mesela, ama Sivasspor maçına girdikten sonra fark ettiyseniz defansın arkasına attığı koşuyla beraber rakip Radakovic'e bir kırmızı kart aldırdı. En-Nesyri'de bu var. Kırmızı kart aldırır. Defansın arkasına topsuz koşu atar. Kontrataktaysan topu sürükleyebilir. Trabzonspor'a attığı gol vardı ligin ilk döneminde deplasmanda. Ben onun için En-Nesyri dönse bile ya Dzeko ile beraber oynayacağını ya da Mayıs ayına kadar artık En-Nesyri'nin sahada olmayacağını düşünüyorum. Bence Beşiktaş maçında oynar çünkü Beşiktaş'ın defansı tam En-Nesyri'nin kalemi istediği şekilde bir defans attı. Bugün attığı gollerle ligde 11 gol 10 asiste ulaşan Dušan Tadić Avrupa'da son 7 sezonun tamamında hem gol hem asiste çift tane ulaşan tek futbolcu oldu. Şunu söyleyeyim. Avrupa'nın 10 büyük ligi diyorlar. Bence Avrupa'da 10 büyük lig yok. 5 büyük lig var. Bir de bizim işte naçizane Süper Ligimiz var. 6. lig olarak. Bu 6 lig içinde bu istatistiğe sahip tek oyuncu. Yani bir de şut çekse. Tadiç'te şöyle bir sıkıntı var. Baktığımız zaman 11 gol 10 asist. Bence bu sezon gollerinden çok yaptığı asistler dikkat çekmişti. Bugün de şöyle bir iddia dolaştı. İşte Galatasaray maçından önce veya önemli bir maçtan önce yanlışım yoksa Ajax tarafıyla görüşüyormuş. Başkan bunu duyunca aramış, konuşmuş, sinirlenmiş. Hatta daha önce de birkaç muhabir de bunu söylemiş. Haberci de gazeteci de bunu söylemişti. Tadiç tam kadro dışı kalacakken işte Jose Mourinho araya giriyor. Her iki tarafla da konuşup olayı tatlıya bağlıyor diye. Bu arada kanala abone değilseniz, abone olursanız, videoya like atarsanız çok sevinir. Çünkü buna ihtiyacımız var. Dediğimiz gibi hepsi ücretsizdir. Abone olmak da ücretsiz, beğeni atmak da ücretsizdir. Başkan araya Jose Mourinho araya giriyor. Başkanla Tadiç'in arasında bir bağlantı görevi görüyor ve işi çözüyor.
Dün olmaz olmaz demeyin. Nisan'ın ortasındayız. Tam ortasındayız hatta. Dün Sivas'ta böyle bir kar yağışı vardı. Uçağın hatta kalkış süresi uzadı. Hatta Beyaz Futbol'da Rasim Ozan Kütahyalı Sivas valisini aramıştı. Ondan bilgi almıştı. Teyitlemek için. Bence çok enteresan, Nisan'ın ortasında kar yağıyor Sivas'a. Evet. Şimdi bugün biliyorsunuz hemen ilk önce onu vereyim hatta. Ondan sonra bunu ekrana getireyim. Şeyin bir açıklaması oldu. Türkiye Futbol Federasyonu'nun hakem bilmem neyi. Bir saniye. Hemen ekrana getireceğim. Bildirimleri açalım. Bu arada ben görüntüyü açarken sizleri de tekrardan şeye davet ediyorum. Abone olmaya davet ediyorum. Evet, Türkiye Hakem Gelişim Direktörü Vitor Melo Pereira. Şimdi böyle bir açıklama yapıyorsun. TFF Hakem Gelişim Direktörü Vitor Melo Pereira, yabancı hakeme karşıyım. Türkiye'deyiz ve Türk takımları maçını Türk hakemleri üretmeli. Baktığımız zaman gayet makul bir açıklama olarak geliyor olabilir. Sıkıntı şurada başlıyor bu kişi için. Hem kendisi yerli bir insan değil. İkincisi, yabancı hakem gelirse hakem hataları olmayacak. Yani hakemlerin gelişmelik bir şeyi olmayacak düşüncesiyle bunu söylemiş olabilir. Ya da bu arkadaşa bunu böyle söyle demişler olabilirler. Ama şunu söyleyeyim. Bu ligde sıkıntı ne? Yani sıkıntı neresinde başlıyor? Burada başlıyor. FIFA yazın Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenecek Kulüpler Dünya Kupası'nda görev alacak 41 ülkeden 117 hakem ve yardımcı hakem belirledi. Listede Türk hakem yer almıyor. 117 hakem içerisinde ne orta hakem ne de yan hakem hiçbir şekilde yok. Bakın, Mısırlı hakem var. Egypt, Mısırlı hakem var. Venezuelalı hakem var. Venezuela. Venezuelalı hakem var. Çinli hakem var. China. Mingfu. Çinli hakem var. Yani bunların olduğu yerde Birleşik Arap Emirlikleri'nden var. Yani bu ülkelerden hakemlerin olduğu yerde Türkiye'den tek bir hakem yok. Birazcık ceketimizi ilikleyip şapkamızı önümüze koyup bazı şeylerin bence konuşma vakti geldi geçiyor derken de kimsenin konuşmayacağını bildiğim için çok da artık bu tarz konulara yer vermeyeceğim. Evet, fitness testinde şöyle bir açıklaması var. Çok enteresan. Yani bu bir şeyleri kabul etmek için acaba yeterli değil mi diye düşünüyorum. Çünkü zaten sık sık herkesin dile getirdiği şey bu. TFF Hakem Gelişim Direktörü Vitor Melo Pereira, birkaç ay önce kategori 2 ve 3'te fitness testi yaptık. Elde ettiğimiz yüzde çok başarılı değil. %50'lik bir sonuç aldık. Hakemlerin bu seviyede yükseltmeleri lazım.
İşte az önceki ya aslında bu çok zincirleme bir şey. Yani bu hakemler bize yeter deyip hakemlerimizi idare etmeye çalıştığımız için hakemlerimizin güncel performansı bu kadar düşük kalıyor. Bu kadar düşük kaldığı için de maçlar daha çok duruyor. Sıkıntılı sürenceme giriyor. Bu tarz işler. Bir diğer haberimiz Manchester United Arda Güler'i transfer etmek için 60 milyon euro ödemeye hazır. Bu anlaşma gerçekleşirse biliyorsunuz Fenerbahçe'nin %20 payı var Arda Güler transferinden. Eğer böyle bir şey gerçekleşirse 12 milyon euro Fenerbahçe'nin kasasına girecek. Sercan Hamzaoğlu'nun bugün açıklamaları vardı. Haberleri vardı da diyeyim, öyle daha doğrusu olur. Kenan Evren Lisesi sürekli soruluyor. Ne olacağını açıklıyorum. Alt tarafı AVM gibi yaşam alanı, üst tarafı ise ofis, rezidans, ev gibi olacak. An itibariyle projesi çizildi, Kadıköy Belediyesi'ne verildi. Kasım ayına kadar ihalesi olacak. Artık ne olacağı kısmı kesinleşti. Ne olacağı kısmının kesinleşmesi 7 sene içerisinde başarılı bir gelişme olarak yorumladım. Son süreçlerde artık şey de konuşuluyor. Tesis, altyapı tesisi biliyorsunuz. Gençlik tesisi kurulacaktı biliyorsunuz. Onun da temelleri atılıyor diyor. Temel atılıyor ama biz bir şey görmüyoruz. Yani ben gerçekleşene kadar hiçbir şeye inanmam. Bir de stat isim sponsorluğu hakkında bir açıklaması var. Biliyorsunuz artık hepimizin kulağına gelen bir şey var. Marka var. Galiba yanlışım yoksa yatırım tavsiyesi değildir ve işte bilgili gerçekliği kesin değil. Birkaç iddia gördüm sadece Twitter'da ciddi alınabilecek hesaplardan. Aklınıza gelen ilk firma X firması diyelim. X firması, yani X firması da demeyelim de yani atıyorum. Herhangi bir firma diyelim. İlk firma diyelim. Birinci firma senelik 6 milyon eurodan 6-7 milyon eurodan 10 yıllık teklif veriyor. Bahsedilen şirket ise, yani Sercan Bey'in bahsettiği şirket ise senelik 9 veriyormuş sanırsam. Ama bu bir strateji de olabilir. Strateji de olabilir şey için, siz söyleyin adını. Satış, pazarlama ve işte ticareti kızdırmak, daha çok gelir elde etmek için. Olabilir mi? Olabilir. Şimdi transfer gündemine geçelim yavaş yavaş. Transfer gündemimizde ne var? Dušan Vlahovic. Çok sık artık adanılmaya başladı Fenerbahçe ile beraber. Yağız Sabuncuoğlu'nun şöyle bir açıklaması var gibi lanse edildi. Dušan Vlahovic'in maaşı 20 milyon euro. Bir hayal değil ama bir hayal değil demişti. Onu izlediğimde şunu, hani sadece kesiti okursan evet şey gibi geliyor. Yani hayal değil, hayalini kurabilirsiniz gibi geliyor. Ama öncelikle şunu söylemek gerekiyor.
20 milyon euro maaşı kimse veremez. Tamam. Kimse bunu karşılayamaz. Türkiye'de veremez. Hiçbir şekilde veremez. Ha gidersin sponsordan rica edersin. Bir kısmını siz verin dersin. 20-30 20 milyon euro ise işte 5 seneden 100 milyon euro yapıyorsa eğer, atıyorum 50 milyonunu verir, 50 milyonu sen verirsin, bu olur. 10 milyona kadar parasını sen verirsin, sonrasını bulursan sponsora yaptırırsın. Şuradan yavaş yavaş da puan durumunu ayarlayalım. Aynı zamanda bunları da konuşmak istiyorum çünkü sizlerle beraber. Dušan Vlahovic gelirse katkılı olur mu? Olur. Dzeko gibi bağlantı santraforluğu yapar mı? Yapar. Bu oyuncunun yalnız bir sıkıntısı var. Bu ilk önce Fiorentina'ya kiralandı biliyorsunuz bir dönem Juventus'ta başarısız olduğu için ki 85 milyona kadar çıktıktan sonra piyasası yavaş yavaş düşmeye başlayan bir oyuncu. Bunun sebebi şu, Vlahovic kafası çok futbolda olmayabiliyor bazen. İtalya Serie A'da 14 gol attığına bakmayın. Edin Dzeko da 14 gol atıp gelmişti ligimizde. Son iki sezonda 25 gole kadar çıkmıştı. Öyle bakmayın. Sırbistan milli takımında 34 maçta 14 golü var. Gayet başarılı. Belgrad doğumlu. Basketbol takımındaki Marko Guduric'le aynı yerde doğumlu. Sol ayaklı bir santrafor ki sağ ayağını da gayet kuvvetli kullanıyor. Sözleşmesinin bitmesine tam bir sene kalıyor. Fenerbahçe alabilir mi? Alabilir. Başarılı olur mu? Olabilir. Ama ve lakin benim bir ismim var ki bence artık Fenerbahçe'ye gereken oyuncu bir orta saha, çok net, sakatlanmayan. Hani İsmail Yüksek'i de çok seviyoruz, ediyoruz ama şöyle bir gerçek var. Hani Arsenal Real Madrid maçını izledim. Şunu söyleyeyim, her ne kadar yaşlanırsa yaşlansın bizim ligimizde ve bence Avrupa'da siyahi, kuvvetli ve dirençli orta sahalar her zaman iş yapıyor. Frank Anguissa 1.84 boyunda merkez orta saha, yani 8 numara. Napoli'de oynuyor. Sözleşmesi sene sonu bitiyor. Yani bu sezon sonu bitiyor sözleşmesi. Henüz yeni bir sözleşme uzatma şeyi yok. 29 yaşında, hadi diyelim ki 30 yaşında olsun. Fenerbahçe'nin istediği maaşı verip alması gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Zambo Anguissa için Fenerbahçe'de birçok şeyi kapatır. Birçok açığı kapatır. Birçok ihtiyacı giderir. Her şeyi yapar. Aynı zamanda da gayet hayrını görürüz bence. Şimdi yavaş yavaş şeye geçelim. Bu arada kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Çünkü izlenmelerimiz düştü. Sizlerin yardımıyla beraber tekrardan ayağa kalkmak istiyoruz.
Ligimizin ilk 12 sırası, ligin lideri Galatasaray 3 puan farklı lider durumda. Fenerbahçe 71 puanla ikinciliği koruyor. 47-5'te averaj fazlası var. Samsunspor 51 puanla 3. sırada. Eyüpspor bugün aldığı henüz skor şu an 5-0. Daha maç bitmedi, devam ediyor. 50 puanla 4. sırada Beşiktaş. Ben bunu 2 gün önce söylemiştim. İlk 5'in içinde olma ihtimali bile çok zor ihtimal demiştim. Ki Başakşehir galibiyetinden sonra da durum bu vaziyete geldi. Beşiktaş'ın tek mağlubiyetinde Beşiktaş 6. sıraya kadar düşecek ve Avrupa hayal olacak Beşiktaş için. Bunu neden söylüyorum? Şundan dolayı söylüyorum. Şundan kaynaklı söylüyorum. Beşiktaş Fenerbahçe ile maç yapacak. O maçta da canını dişine takmak zorunda kalacak yenmek için. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı var mı? Kalan maçları ekrana getireceğim. Şimdi onları da konuşacağız. Bu arada ben gol ve asist tablosuna bakıyordum. Onu da ekrana vereceğim şimdi onları da konuşmak için. Fenerbahçe'nin bir sonraki rakibini ve şeyin bir sonraki rakibini konuşalım. Onu da istiyorum Galatasaray'ın. Fenerbahçe evinde Kayserispor'u ağırlayacak. Galatasaray evinde Bodrumspor'u ağırlayacak. Ben her iki takımın da rahatlıkla galip geleceklerini düşünüyorum bu iki maçta da. Üçüncü sıradaki Samsunspor Alanya maçına gidecek. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Samsunspor Alanyaspor oynayacak. Alanyaspor'u bir adım daha önde görüyorum. Eyüpspor zaten şu an Adana Demirspor oynuyor. 5-0 öndeler. Ve Rizespor'la oynayacak. Bu arada bugün bir haber vardı biliyorsunuz. Onu ekrana getireyim. Yayıncı kuruluşun bir haberi vardı. Şöyle bir haberi vardı. Berke Özer'i izlemek için Newcastle United ve Liverpool'un scoutları geldi diye. Adana Demirspor'un başkanı veya sahibi artık tam olarak bilmiyorum. Bir açıklaması var. Hayır, Berke Özer'i değil, Adana Demirspor kalecisi Deniz'i izlemeye gelmişlerdi. İstihbaratınız yanlış demiş. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor yani. Bazı şeyleri çok taraftarlıkla yapıyoruz. Bunu başkan için söylemiyorum. Haberlerden bahsediyorum. Muhabirler de taraf tutabilir. Evet, takımlar olabilir ancak bazı şeyleri haberleştirirken bazı şeylere dikkat etmemiz lazım. Sonuç olarak ben de henüz daha yeni filizlenmeye çalışmaya çalışan bir şey olarak haberci veya işte duyumcu, yorumcu her ne derseniz deyin. Sonuç olarak şu an bunu hobi olarak yapıyorum ama ileride bir gün mesleğim olmasını çok isterim. Victor Osimhen 6 penaltı golü var. 21 golle liderliği kavruyor. Christoph Piątek 19 golü var, 4'ü penaltı. Simon Banza 17 golü var, 5'i penaltı. Bu 5 penaltının ikisi Fenerbahçe. <laughs> Yusuf En-Nesyri'nin 16 golü var, penaltı golü yok. Alisov 14 golü var, penaltı golü yok. Mehmet Thiam 13 golü var, bir tane penaltı golü var. Alisov'un buradaki bence gol istatistiği çok dikkat çekici.
Ki bugün eleştirilerin çokça odağında bu sene pardon. Eleştirilerin çokça odağında olmuştu. Victor Osimhen 21 golü var. 6 gol çıkarttığınız zaman penaltı golünden 15 gol yapıyor ama niye çıkaralım ki? Çünkü penaltı golü gol değil mi? Sonuç olarak Fenerbahçe'de Rangers'a ve geçen sene Olympiakos'a penaltılarla elenmişti. Rıza Çalımbay hala konuşmaya devam ediyor. Talisca faulü bilerek aldı. Faul falan değildi. Hala söylüyorum. Faulle alakası yok. Ya sanki tek faulle kaybetmişsin gibi bunları konuşman çok enteresan ya. Daha önce de yani Beşiktaş'ın başına gelsem 50 tane kupa kazanırım demiştin. Ya, vereyim ekrana da hani çok da kalmasın. Talisca faul bilerek aldı. Faul falan değildi. Hala güzel. Fenerbahçe'nin de penaltısı verilmedi ona bakarsan. Yani bunları da biz mi konuşalım ya? Bazı şeyleri konuşurken gerçekten insan önce kendisine bakması gerekiyor ya. Ya İlk önce kendine bakmalısın ya bazı konularda. Ya takımın dökülmüş şey. Enteresan ya. Gerçekten enteresan bu tarz açıklamalar, konuşmalar. Asist şeyinde Dušan Tadić 7.9 asist beklentisinden 10 asist çıkartmış. Claudio Winck 5.4'ten 8 asist çıkartmış. Yunus Akgün 4.2'den 8 asist çıkarmış. Dikkat çekici, neredeyse 2'ye katlamış. Olivier Kemen 3.5'tan 8 çıkarmış. Bu çok çok daha dikkat çekici. Ama zaten Başakşehir Teknik Direktörü Çağdaş Atan Luis Diaz mı Olivier Kemen mi deseniz Olivier Kemen der büyük bir ihtimalle. Enteresan güzel bir şey oldu. Evet. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu oluruz. Tekrardan söyleyelim bunu. Eğer kanalımıza abone değilseniz. 5 dakikada F1 atmak istiyorum. Formula 1 atmak istiyorum. Çünkü neden? Şundan dolayı. Biliyorsunuz Verstappen balonu patladı. Yani Verstappen şişirmeydi zaten. Hani çok iyi şoför falan deniyor. Hiç de öyle bir şey değil. Hiç de zannetmiyorum o kadar iyi şey olduğunu, şoför olduğunu. Bunu geçen sene de savunuyordum. Hep hani bindiği otomobil hepsinden çok daha iyisiydi. Çok daha iyisi olduğu için sürekli bütün yarışları kazanıyordu. İşte bu sene araba tırt. Bu sene araba tırt. Şöyle de verelim ya. Bu seneki şeyimiz belli oldu. Piastri. Bu arada ben koyu şeyciydim. McLaren'ciydim. Lisedeyken bir arkadaşım vardı. Yani McLaren ne yapabilir? Bir yeri kendisini yırtsa hiçbir şey yapamaz diyordu. Geldiğimiz noktada biz beklemeyi severiz. Fenerbahçeliliğimizden de belli oluyor zaten. Norris ve Piastri bizleri gururlandırmaya devam ediyor. Verstappen 6.lık 7.likle sürüklenebilir. Tabii bir de Hamilton'ı seviyoruz. Hamilton'ı seviyoruz ama şu çok komik bir sekanstı. Bunu da ekrana verelim. Çok çok komik bir sekanstı. Şunu hemen ekrana getirelim. Bunu da konuşmuş olalım F1'de.
Max Verstappen, Lando Norris grid çizgisinin dışında duruyor demişti ve kahkahayla bunu <laughs> söylemişti. Çok keyifli bir anda o da. F1 sevenler için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir video oldu. Sizler de dinlerken umarım keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi sizlerin desteğine çok ihtiyacım var. Sizler bizlerin, benim en azından her şeyimsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.